Bu Kur'an-ı Kerim'in dışındaki geleneksel bilgileri tahkik gözüyle, yani eleştiri gözüyle bakmaları gerekiyor. İnsanlardan gelen bilgilerde eksiklik, yanlışlıklar, hatalar olabilir. Ee, hiçbir bilgiyi doğru kabul etmemek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e anlamlar yüklüyoruz.
Evet.
Bir sürü kavramına. O bilgileri bizi ilgilendiren tarafı o.
Evet.
Normalde bütün Müslüman kardeşlerimizin İslam dünyasında Kur'an'la bir derdi yok. Herkes Kur'an'ın bir numarası.
Evet. Bir numarası.
Herkesin bir numarası Kur'an. Ama buradaki kavramlara ne mana yüklüyoruz? İşte bu geleneksel bilgiden, e, bilgilerden yüklüyoruz. Mesela Cenab-ı Allah Bismillahirrahmanirrahim diyoruz değil mi? Devamlı işlerimizde.
Evet.
Veya Fatiha suresini her namaz, her rekatta okuyoruz.
Evet.
Er-Rahman, Er-Rahim. Niye bu rahmet kökü iki şeyden geldi? E, geleneksel bilgi hemen hemen Kur'an'la uğraşan arkadaşların da beynine yüklenmiş vaziyette. Diyor ki Rahman Allahu Teala'nın dünyada mümin kafir herkese rahmeti, Rahim ise ahirette rahmeti. Bunu tarihin bir döneminde birisi söylemiş, öyle yerleşmiş, umumileşmiş.
Öyle kalmış. Evet.
Bugün de başka bir e, bilgi, alternatif bilgi olmadığı için veya alternatif bilgi ortaya konulmadığı için o yerleşmiş kalmış.
Evet.
E şimdi kardeşim delilin ne diye soruyorsun. Yani bu tarihi şeylere, eserleri araştırırken hiçbir delili yok.
Delil de yok.
Ne Nas'tan, Kur'an içinden ne de lügavi bir delili var. Hani diyelim ki ayetler arasında bir takım karşılaştırmalardan akli delil çıkardınız, o da yok.
O da yok.
Bu bilginin hiçbir kaynağı yok.
Tutarlılığı yok.
Ha, bilgi, kaynaklarda doğrusu yok mu bunun? Var. Diyor ki bu iki ismin rahmet kökünden bir iki isim bu. Ya bunu okuyoruz. Diyoruz ki Rahman falan köküdür. Falan bolluk ifade eder. Arap bu kökü bunun için icat etmiştir.
Evet.
Allah için müşrik Arap Er-Rahman duyduğu zaman rahmeti bolmuş diye anlar. Ama rahmeti bir gün bitebilir. Bundan emin değildir.
Evet.
Rahim, fail vezni de süreklilik ifade eder. Kesintisizlik ifade eder. Onun için Er-Rahman, Er-Rahim diyor, buralarda birlikte gelir diyen açıklayan alimler var. Ki bu doğrudur. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz.
Rahmetli sürekli olan yani rahmeti bitmez.
Ha, Allah-u Teala rahmetinin bolluğunu vurguladığı yerde Rahman ismini kullanıyor. Rahmetin sürekliliğini vurgulayacağı yerde Er-Rahim diyor. Er-Rahman suresini bilirsiniz. Er-Rahman allemel Kur'an. Yani şimdi biz bir bilgiyi okuduğumuz zaman Kur'an'da şu kelime şu manaya gelir. Onun bütün Kur'an'a uygulamamız lazım.
Tabii.
Sonuç veriyor mu? Bir delil, tamam bu lügavi bir delil.
Doğru çıkıyor mu?
Biliyorsunuz dinde lügat bir delildir. Yani dinin kendisine akaid inşa etmek için, ibadet inşa etmek için değil.
O mesajı doğru anlamak için delillerden biridir lügat. Diğer Kur'an kendisi delildir, diğer e, hadis kaynakları, tefsir kaynakları hepsi delildir. Evet. Ama onlarla, oradaki bilgilerle, insani bilgilerle burayı mahkum edersek bize buranın vermek istediği mesajdan çıkmış oluruz. Yani başka bir Kur'an olur o. İşte Kur'an o zaman değişmiş olur ve bize hayatımıza tesir etmez. Ondan sonra da bölük bölük, parça parça oluruz. İşte günümüzde öyle.